İYİ Parti'nin Çin Halk Cumhuriyeti tarafından Uygur Türk halkına yönelik insanlık ve vicdan dışı eylemlerin araştırılması ve sonuçlarının uluslararası topluma deklare edilmesi şeklindeki önergesi AK Parti'nin oylarıyla reddedildi. M H P önergeye çekimser oy verirken İYİ Parti, C H P ve H D P'den evet oyu geldi. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Lütfü Türkkan imzasıyla Meclis Başkanlığı'na verilen araştırma önergesinin gerekçe kısmında Çin Halk Cumhuriyeti tarafından Doğu Türkistan bölgesinde yaşayan Uygur Türk halkına karşı planlı ve sistematik olarak yürütülen hürriyetten yoksun bırakma, işkence, zulüm, zorla doğum kontrolü ve öldürme eylemlerinin bir topluluğun üyelerinin bir kısmının ya da tamamının yok edilmesi amacını taşımaktadır. Bu kapsamda Türk milletinin tarihten bugüne tevarüs eden yüksek medeni vasfı ve insan onuruna bağlılığı sebebiyle Çin Halk Cumhuriyeti tarafından Uygur Türk halkına yönelik insanlık ve vicdan dışı bu eylemlerin Gazi Meclis nezdinde araştırılması ve sonuçlarının uluslararası topluma deklare edilmesi gerekmektedir ifadeleri yer aldı. Dünya Müslüman Alimler Birliği'nden yapılan yazılı açıklamada Uygur Türklerine yönelik suçların ve keyfi uygulamaların kınandığı belirtildi. Çin'deki Müslüman Uygurları hedef alan toplu hapis cezaları ve işkencelere, dinlerini değiştirmeye ve onlara zorla ateizmi empoze etme teşebbüslerine, dini ve ulusal kimliklerini değiştirme girişimlerine tepki gösterilen açıklamada Uygur Müslümanlarını yavaş yavaş ortadan kaldırmaya çalışma ve doğumları önlemek için kadınları kısırlaştırma operasyonlarına zorlama gibi ağır ihlaller ve suçların medyadan takip edildiği aktarıldı. Pekin yönetiminden bu uygulamalardan vazgeçilmesi, Müslümanlara meşru, yasal ve insani haklarının verilmesi, onlara yönelik her türlü adaletsizliğin ortadan kaldırılması talep edilen açıklamada İslam İşbirliği Teşkilatı, İslam ülkeleri, Birleşmiş Milletler ve İnsan Hakları Kuruluşlarına da üzerlerine düşen sorumluluğu yerine getirme çağrısı yapıldı. A B D Başkanı Joe Biden yönetiminin Çin'le ilk görüşmesini on sekiz Mart'ta gerçekleştirmesi bekleniyor. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın göreve gelmesinin ardından Japonya ve Güney Kore'ye yapacağı ilk deniz aşırı ziyaretinin ardından dönüş yolunda Çinli üst düzey yetkililerle görüşeceği bildirildi. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı on sekiz Mart'ta Alaska'da Çin Devlet Konseyi üyesi ve Dışişleri Bakanı Wang Yi ve Merkez Dışişleri Komisyonu Bürosu Müdürü Yang'la bir görüşme gerçekleştirecek.
Rusya ve Çin Ay'da ortak uzay istasyonu kurmak için anlaşma imzaladı. Anlaşmaya göre Ay'ın üzerinde veya yörüngesinde deneysel araştırma merkezleri kurulacak. Rus Uzay Ajansı'ndan yapılan açıklamada Çin Ulusal Uzay Ajansı ile Ay'ın yörüngesinde ve veya üzerinde deneysel araştırma merkezleri kurmak için bir anlaşma imzalandığı duyuruldu. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri'nin uzay araştırmaları konusundaki öncülüğü sürüyor. Mars'a gönderdiği keşif aracı Percy birkaç gün önce Mars'ta ilk test sürüşünü yaptı. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Myanmar Genelkurmay Başkanı'nın iki çocuğunu ve onlara ait altı kuruluşu yaptırım listesine aldıklarını açıkladı. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken yaptığı yazılı açıklamada bir Şubat'taki darbeden bu yana Myanmar'da düzenlenen protestolara yönelik şiddeti kınadıklarını belirterek A B D'nin bu ülkeye yönelik başlattığı yaptırımları yenilerine eklediğini kaydetti. Blinken attıkları bu adımın on bir Şubat'ta getirilen yaptırımların ve dört Mart'ta Ticaret Bakanlığı'nın Myanmar'a ithalat ve ihracat kısıtlamaları getirmesiyle atılan adımların devamı niteliği taşıdığını dile getirdi.